Allâhümme salli ve sellim alâ seyyidinâ ve mevlânâ Muhammedin ve alâ âli seyyidinâ Muhammedin bi adedi nucumissemâvât. Ey Allah'ım! Efendimiz ve dostumuz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in ehli beytine göklerdeki yıldızlar adedince salatu selam eyle. Allâhümme salli ve sellim alâ seyyidinâ ve mevlânâ Muhammedin ve alâ âli seyyidinâ Muhammedin bi adedi külli şeyin fid dünya vel âhire. Ey Allah'ım! Efendimiz ve dostumuz Muhammed'e ve Efendimiz Muhammed'in ehli beytine dünyadaki ve ahiretteki her şey adedince salatu selam eyle. Ve hâzihi salavatu ta'zîmen li seyyidina Muhammedin salavatullahi teâlâ ve melâiketihi ve enbiyâihi ve rusulihi ve cemî'il halâiki alâ seyyidil murselîn ve imâmil muttaqîn ve kâidil gurril muhaccelîn ve şefî'il muznibîn seyyidina ve mevlâna Muhammedin ve alâ âlihi ve ashabihi ve ezvâcihi ve zürriyetihi ve ehli beytihi vel e'immetil medîne vel meşâyihil mutakaddimin ve şühedâi ve sâlihîne ve ehli tâatike ecmaîn. Bu salavat Efendimiz Muhammed'e tazim içindir ki Allahu Teala'nın, meleklerinin, nebilerinin, rasullerinin ve Allah'ın bütün mahlukatının salatları, Allah tarafından gönderilmiş peygamberlerin efendisi, müttakilerin imamı, kıyamet günü abdest uzuvlarının beyazlığından tanınacak ümmetin önderi ve günahkarların şefaatçisi olan Efendimiz ve yegane dostumuz Muhammed'in, ehli beytinin, sahabesinin, pak olan eşlerinin, zürriyetinin, ehli beytinin, geçmiş imamların, evvelki meşayihin, şehitlerin, salihlerin ve ey Allah'ım sana itaat edenlerin hepsinin üzerine olsun. Ayrıca onlarla beraber bizim ve ana babalarımızın da üzerine olsun. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.